Pek muhterem seyircilerimiz kanto, tango, rumba, alaturka ve de alafranga. Meraklısına bol keseden retorika, etika ve de politika. Ardında donu olmayana haybeden gülmeceli bol kahkaha. İnsanlar, insansılar, insanlıktan nasibini almayanlar. Kumpanya garantili kampanya. Gel vatandaş gel. 72 kısım tekmili birden her surette keyifler keka. El birliğiyle bir cümle kuralım. Düne, bugüne, yarına. Alınanlar alınsın, bayılanlar bayılsın. Velhasılıkelam kabare artık nihayet başlasın.
Alo. Buyur hacım, buyur. Aleykümselam. Ya senin bende her zaman kredin var hacım, ne demek ya? Sen her zaman... Ya sen ne kadar istiyorsun onu söyle. Çekinme ya, söyle. Nedir ihtiyacın olan? 5? 5 ne? Milyon mu, milyar mı, euro mu, dolar mı, Türk iş lira mı? Bana söylesen, bana tanımla, ben sana vereyim. Hacım rahat ol, nedir seni sıkan ya? He? Ödemesi mi? Niye? Neyi ödeyeceksin, niye ödeyeceksin? <laughs> Ben de bunu anlamıyorum. Eşe dosta akrabaya derecesine göre veriyoruz. Sıkıntı yok yani.
Merhaba. Merhaba.
İşlem neydi?
Kredi.
Bankamıza neden kredi vermek istiyorsunuz Mahmut Bey?
Efendim şöyle... Anlamadım. <laughs> Efendim ben sizin bankanıza niye kredi vereyim? Ben kredi almaya geldim. Sizin acil hizmetinizden faydalanacağım.
Sizce de biraz hızlı gitmiyor muyuz?
Yani efendim benim bir acil ihtiyacım oldu. Sizin bankanızdan kredi almaya geldim.
Anlıyorum. Sizin bizim bankadaki hesabınız hangi şubedeydi acaba?
Bunu soracağınızı biliyordum. Maalesef şimdilik sizin bankanızda hesabım yok ama şimdilik. Şimdilik.
Nasıl yani?
Efendim şöyle oldu. Ben sabah evden çıkarken reklamınızı gördüm. Faizler falan da çok uygun gelince ben de hemen gelip...
Daha fazla konuşup küçülme. Sen bizi her istediğini alabileceğin kolay bir banka, tek kullanımlık krediler isteyebileceğin hafif bir kurum sanıyorsun yani, öyle mi?
Yok efendim estağfurullah, olur mu öyle şey? Yani benim bir...
Neyse Mahmut Bey, birbirimizi daha fazla incitmeyelim.
Müşterimiz olmayan kredi taleplerine Hande Hanım bakıyor. Ama önce onu çağırmanız gerekiyor.
Tabii efendim, neredeyse gidip çağırayım.
Öyle değil. Gerçekten ihtiyaç duyarak, hatta ağlayarak 3 kere kredi derseniz kendisi duyar ve gelir zaten.
<laughs> Bakın bu şaka artık. Bir kamera şakası falan.
Gerçekten ihtiyaç duyarak, hatta ağlayarak 3 kere kredi derseniz kendisi duyar ve gelir zaten Mahmut Bey.
Anladım zaten hanımefendi. Ama şey yani şunu anlatmak istiyorum. Bu gerçek olmamalı yani böyle...
Gerçekten ihtiyaç duyarak, hatta ağlayarak 3 kere kredi der misiniz Mahmut Bey?
Siz ciddisiniz değil mi?
Buyurun Mahmut Bey.
Allah'ım 5000 lira için neler çektiğimi sen görüyorsun.
Mahmut Bey buyurun.
Tamam, tamam. Kredi! Kredi! Kredi!
Öyle değil. Gerçekten ihtiyaç duyarak, hatta ağlayarak.
Tamam sus!
3 kere.
Tamam!
Buyurun Mahmut Bey. Buyurun Mahmut Bey.
<laughs> Hırsımdan ağlayacağım şimdi. Kredi, kredi, kredi!
Biri kredi mi istedi? Krediye ihtiyacı olan bir mazlum mu var? Düşük faizli ve geniş vadeli krediye ihtiyacı olan varsa acil bank oradadır.
Hanımefendi çok iyiydi gerçekten, hani o yürüyüş ya çok çok etkilendim. Ama bunlara gerek yoktu ki.
Ah!
Efendim zaten ben müşteri olarak geldim çünkü.
Ne yaptınız Mahmut Bey?
Ne yaptınız derken? Hanımefendi siz ne yapıyorsunuz? Burada toner mi içiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Hande Hanım kendisini mesleğine adamış bir insandır. Kendisi evlenirken bile kocasından kefil istemiş bir kredi neferidir. Bakın, bakın küstürdünüz.
Yo Demet yo. Niye küseyim ki? Bütün gün burada kredi vereceğim diye uğraşıyorum. Sonunda gördüğüm muameleye bak. Bırak Demet bırak, ben anladım. Ailemin derdi ben olmuşum. Demek ki zamanında çok koymuşum.
Eyvah, size çok kırılmış.
<laughs> Ne kırılması hanımefendi? Liseli kız tweet'i gibi laf sokuyor, görmüyor musunuz? Birazdan beni çekemeyen anten taktırsın derse şaşırmayacağım yani.
Aha, çok güzel laf. Lütfen benim için not alın.
Beni çekemeyen anten taktırsın.
Ama not alıyorsunuz bir de hanımefendi ya. Lütfen rica edeceğim. Benim çok acil bir ödemem var. Hemen alıp gideyim hadi lütfen.
Önce özür dileyin Mahmut Bey.
<laughs> Ama hanımefendi ben niye özür diliyorum? Hanımefendi trip atıyor.
Kredi verilecek kişilere Hande Hanım karar veriyor.
Hande Hanım, ben sizin kıymetinizi bilememişim. Ben sizin değerinizi anlayamamışım. Hatta ben sizi hak etmiyorum ya.
Aa, şşt! Sakin ol lütfen. Sonuçta siz müşterisiniz. Siz ne derseniz o olur. Ne vardı sizin?
Efendim, benim bir ihtiyaç kredim var, 5000 lira. Hemen hallolur mu acaba?
Hallolur tabii.
Oh.
Ama bunun için size bir şartımız var.
Ne o şart?
Şimdi Mahmut Bey, sizin bizim bankamızla tek ilişkiniz reklam olduğu için reklamdaki müziği ezberden söylemeniz ve dansını yapmanız gerekiyor.
Aa, ama artık bu şaka olsun lütfen.
Değil.
Ama az önce ağladım bir de kredi diye. Bu da mı gerçek?
Hı hı.
Buyurun Mahmut Bey.
Sağdan mıydı başka?
Sağ.
Kredi mi lazım size? O zaman acil gelin bize. Kredinin kralı Acil Bank'ta. Düşük faizlerde Cabank. İhtiyaç kredisi bizden sorulur. Başka bankaya giden kesin soyulur. Krediniz Acil Bank'ta. Krediyi alıp hopluyoruz parkta.
Harika, harika.
İhtiyacınız olan 5000 lirayı hemen çekebilirsiniz Mahmut Bey.
Oh be! Ne zormuş ama ya kredi almak.
Yalnız
Yalnız ne artık, daha ne yapacağım ben?
Mahmut Bey, biz size şimdi acil ihtiyaç kredisini veriyoruz ama siz bizim bankamızın müşterisi olmadığınız için ayda %48 faizle ve 6 ay vadeyle veriyoruz.
Evet. Ne? Yok artık. Hanımefendi öyle şey olur mu? Ben reklamda gördüm. 48 ay vadeyle %0.01 faiz oranı diyordu reklamda.
Aa.
Aa.
Evet. Kusura bakmayın, bu şartlar altında ben kredi alamayacağım. Öyle birini bulursanız buyurun beraber kredi verelim. Görüşmek üzere.
Mahmut Bey! Mahmut Bey şöyle yapalım hemen. Ben sizin için krediler şefi Bahar Hanım'ı çağırayım.
Evet.
Belki o bir yolunu bulur.
Ne yapacaksınız hanımefendi? İçeriden sisler içinde sizin gibi seksi bir kadın daha çağırıp beni gaza mı getireceksiniz? Bu mu yani plan?
Aşk olsun Mahmut Bey. Biz öyle insanlar mıyız? Bahar Hanım, bir bakar mısınız?
Geldim, geldim, geldim. Buyurun Hande Hanımcığım, sorun nedir?
Mahmut Bey 5000 kredi istiyor. Ama geri ödeme sorun oluyor diyor.
Anlıyorum efendim.
Evet efendim.
Mahmutcuğum lütfen şuraya otur. Lütfen canım benim. Ah bu çocuk çok stres altında kalmış ama ablaları.
Gerildim.
Bak boncuk boncuk terlemiş benim evladım. Sen gerildin mi? Ah canım benim, senin krediye mi ihtiyacın var?
Evet efendim.
Aa bak sırtlar sucuk, sırtlar sucuk gibi olmuş.
İlk önce bana geleceksin krediye ihtiyacın varsa güzel çocuğum.
Bilemedim efendim.
Ya işte terlikleri giy. Ayakkabıyla gezme bankanın içinde. Senin krediye ihtiyacın varsa ben sana şimdi güzel güzel kredileri ayarlıyorum. 6 ayda güzel güzel tatlı tatlı minik minik ödersin, tamam mı benim aslanım?
Ama efendim 6 ay...
Aa, aması yok, aması yok. Çalışmıyor musun sen?
Çalışıyorum.
Ha, çalışıyorsun işte. Çalışır güzel güzel ödersin kredini aslanım benim.
Öderim tabii de yani 6 ay çok kısa efendim.
6 ay falan kısa değil, kısa değil. Söyle bakalım senin en yakın arkadaşının adı ne?
Hasan.
Ha, Hasan. Senin Hasan'dan neyin eksik yavrum benim? Ha?
Bir şeyim eksik değil.
Bak ben geçen Hasan'ın annesiyle konuştum. Hasan tam 30 bin lira kredi çekmiş. Ya sen 5 bin lirayı mı ödeyemeyeceksin?
Oo.
5 bin lira lan.
Ama efendim Hasan müdür.
E tamam, sen de müdür olacaksın, sen de terfi alacaksın, sen umum müdürü olacaksın, CEO olacaksın canım benim.
CEO.
Heh, CEO olacaksın, bu her şeyi biliyor, bu CEO'yu da biliyor, onu da biliyor canım benim.
Evet.
Söyle bakalım, konuştuğun biri var mı senin?
Konuştuğun der.
Manita, fanfini.
He.
Var mı?
Var.
Hadi adını söylersen sana bir hediye. Aa Zeynep, bak burada da gofret.
Zeynep, Zeynep.
Gofret, al bakalım.
Aa, gofret.
Hadi canım benim.
Mahmut Bey, kredi iptal edelim mi?
Aa, etmeyelim. Etmeyelim ablası. Etmeyelim değil mi Mahmutcuğum?
Etmeyelim.
Bak normalde benim çocuğum çok güzel ödüyor kredisini ablaları evde.
Etmeyelim.
Burada biraz utandı sizi görünce. Yabancı görünce utanıyor birazcık değil mi? Hadi söyle bakalım nasıl ödeyeceksin? Nasıl ödeyeceksin anlat.
Ben o kredinin gözüne bir patlatırsam. <laughs>
Neler yapar benim çocuğum o krediye. Hadi gidelim şimdi senin evraklarını imzalayalım. Güzel güzel tatlı tatlı öde, tamam mı? Tut elimi. Hadi. Aklıma ne geldi?
Ne geldi?
Ama söyleyemem sana şimdi.
Söyle, söyle, söyle.
Aa söyle.
Söyle, söyle, söyle.
Kredini 20 bin liraya çıkarmaya ne dersin?
Oo, ben 20 bin lira neler neler alırım.
Ay, ay çikolatalı.
Çikolata alırım, bisküvi alırım, bir sürü bir şeyler alırım. Çikolata mikolata alırım.
Benim çocuğum acıkmış çikolatalar bisküvitler. Al bakalım şunu ağzına.
Oh.
Al sütünü de iç, gel yanıma. Gidiyoruz artık biz seninle. Aa ben sana bak, teyze neredeymiş onu göster.
Nerede teyze?
Nerede teyze?
Nerede?
Buradaymış. Aa, nerede teyze?
Aa! Nerede teyze?
Buradaymış.
Aa!
Hadi bakalım sen git şimdi içeri.
Hadi.
İmzala, ben geliyorum hadi. Bu yeni kredi sistemi çok iyi oldu.
Bekle, delirt.
Krediyi geçir.
Kredi mi lazım size size? O zaman acil gelin bize. Kredinin kralı Acil Bank'ta. Düşük faizlerde caba. İhtiyaç kredisi bizden sorulur. Başka bankaya giden kesin soyulur. Krediniz Acil Bank'ta. Krediyi alın, hopluyoruz parkta.